Cümlete selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine akşamüstü koyunlar ben geldim. Tabii ki her gün ben geliyorum. Bazen sabahları ben gidiyorum. Babam dinleniyor veya işi çıkıyor. Şimdi bugün akşamüstü davarına nereye geliyoruz artık? Nereden baksanız bir aydır göle geliyoruz. Şimdi göle gideceğiz. Size göldeki tarihi eser, bir tane mağara var. Tarihi eser var içinde bir tane. Size onu göstereceğim. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi gölün girişine geldik. Artık girişlerde ot kalmadı. Koyun ileriye gidiyor. Mağaranın oraya doğru. Hem önceden yani şu 3 hafta diyelim veya bir hafta önceden ben şu gördüğünüz taşların dibinde oturuyordum. Koyun kendisi gidip kendisi geliyordu. Kendi gidiyordu. Yani saat 7'ye kadar kendi başına yaylıyordu. Ben tabii 7'den sonra toplamaya başlıyordum. Çok dağılıyordu. Çıkışa doğru geldiğinde toplanıyordu. Bazen toplanmıyordu. Ben topluyordum. Çıkışa geldiğinde kendi çıkıyordu. Şimdi yavaştan mağaraya gidelim. Evet arkadaşlar, 2023-2024 kuzu doğumu başladı. Şimdi 3 tane oldu. Yani kuzu sezonunu açtık. Koyunlarımız artık kuzulamaya başladı. Nereden baksak 7-8 tane daha var. Yani biz buradan göçmeden belki koyunumuzun yarısı kuzulayacak diye biliyoruz babamla. Yani burada olması daha iyi oluyor arkadaşlar. Çünkü köyde kışın soğukta iyi olmuyor. Burada şimdi bu vakitte doğmaya başladığında kışa kendini hazırlıyor kuzu, yani ister istemez büyüyor. Ha, kışın doğan da büyüyor ama kışın elimizden gelebildiği kadar üşütmemeye çalışıyoruz. Hastalanmasın diye elimizden geleni yapıyoruz. Ama şimdi burada şu an hava sıcak. Yani şu da var.
Burada anne tabii kışın fazla daha çıkmadığı için kar yağdığında burada daha çok ot yönünden süt şey yapıyor. Yani o süt kuzuya daha şey oluyormuş, böyle size ne diyeyim, sağlıklı oluyormuş. Babam söyledi. Arkadaşlar şimdi size bir şey daha söyleyeceğim. Bir tane yani bana abone olan arkadaşlardan bilenler vardır. Sorkun köyünde Hüseyin abi Genç Çoban TV var. Arkadaşlar onlar yaylanın içinde kurt vurmuş herhalde. Öyle dediler. Yaylanın üstüne gelmiş. Köpekler bile kaç gündür dolanıyorlar. Hatta şimdi bile bir şey gördüler ama karı bile babi aygır, yani su çıktı dediğimiz aygıra doğru gidiyorlar. Şimdi koyunun birazını önüme katayım. Şimdi sıcakta kürneşil belki şimdi şu arada. Yani arkadaşlar burası sıcak. Ama koyun ister istemez yatakta kürnediği gibi veya şu dümdüz yolda kürnediği gibi burada kürnemiyor. Köpekler bir şey gördü ama arkadaşlar. Zehir önden gitti. Karı bile Babi de gidiyor. Arkadaşlar şunu da size açıklayayım. Evet Abdullah video nerede? Niye video atmıyorsun diyen arkadaşlar olabilir. Arkadaşlar video atmamamın sebebi yani göle geldiğimde atmıyordum. Çünkü her gün aynı içerik, aynı göl. Yani sizi de biraz sıkmak istemedim. Hem bu yüzünden çekmedim. Hem de telefonum tekrardan kırılmıştı. İşte onu yaptırdım derken onu yapılmasına kadar yapılıncaya dek bir tane telefon almıştık. Onun hafızası fazla iyi değildi. O yüzden onunla fazla çekmedim. Ama artık bundan sonra video gelecek. Şimdi okullar da açılıyor. 2 hafta kaldı. Nereden baksanız 2,5-3 hafta. Okul açıldığında tabii işimiz biter mi? Bitmez. Kışın koyunların gübresini tabii altına biriktiği için zobada yakmalık kesiyor babam. Kurusun diye şimdi koyuyor balkonun altına, ahırların içine böyle küp küp kesip.
Onları çekeceğiz. Hani ondan sonra ahırları temizleyeceğiz. Yem falan gelecek. Ha, yemi yine ben yapmayacağım ama babam yapacak. Hafta sonları yine koyuna ben geleceğim. Şimdi koyunu koyuvereyim ben gayrı önden. Gideyim mağaraya oturayım, zaten kendi geliyor. Ama bugün koyuna daha sık göz kulak olmam gerekiyor arkadaşlar. Bir tane koyunumuzun doğumu yaklaştı. Bayağı göğsünü salmış. Böyle arkasını toplayayım, buralarda yatır falan. Evet, mantız geçileri kaldı yine arkada. Arkadaşlar, onlar fazla sürüye uymuyor. Sabahları uyuyor sadece. Size ne diyeyim? Yaylanın içinde kaldı onlar şimdi. Yani 50 kere getirdim. Getirsem bile getiriyorum da yine kalıyor. Artık bırakıverdim. Şimdi birazdan bağırarak hepsi gelecek. Yani nereden baksanız 2,5-3 aydır koyunun içindeler. Ne koyuna ayak uyduruyorlar ne şey yapıyorlar. Sadece akşamüstü ağla gitme vakti geldiğinde malın içine giriyorlar. Öyle, yoksa kendi kafasına göre onlar yaylıyor. Aynı çöl gibi arkadaşlar. Sıcak berbat olduğunda taşın gölgesinde bile ister istemez adam bile terliyor. Artık güz havası geldiği için havalar serinlemeye başladı. Önceden çöl gibiydi.
Arkadaşlar şimdi şu önümüzdeki kara koyun, kuyruğu beyaz olan, yani babamın videosunu izleyenler izlemiştir. Arkadaşlar aynı göle gelirken baktım koyunun tabi arkasından geliyordum çünkü kuzulayacak olan olur. Arkada yatır kuzuyu, doğumunu yapar, kuzuyu uyudur, malın içine gelir kuzu boşa gider diye arkadan geliyorum. Bir baktım böyle koyun arkasına bakıp kikilemeye, yani bağırmaya başladı. Bir baktım doğumu gerçekleşmiş, yani gerçekleşiyordu. Kuzu doğmak üzereydi. Babamı aradım. Baba böyle böyle götür bunu diye geldi. Babam gelesiye kadar bekledim koyunu. Geldiğinde doğumunu gerçekleştirdik. Koyunu babam koyunla kuzuyu götürdü. Evet arkadaşlar, şimdi mağaraya geldim. Size tarihi eseri göstereyim. Arkadaşlar burada değişik bir yazıyla yazılar yazıyor. Bir de iyice dikkatli bakarsanız, ben de netleştirdim şöyle. At var. Üstünde adam var. Adamın elinde de kılıç var. Şu karalığın orada kılıç var. Orada da kafası var. Arkadaşlar sizin ne diyeyim, atın her şeyi var. İçeriği de göstereyim size arkadaşlar. Flaşı yakalım. Buradan içeriye kadar gidiyor. Bayağı gidiyor. Hatta söylentilere göre metan gazı varmış. Bir odanın içinde kapı varmış. Ne taraftan gidildiğini bilmiyorum. Şu tarafa da gidiyor. Göstereyim. Şöyle. Bu tarafa da gidiliyor. Şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar evet, şimdi büyük gire geliyoruz. Hatta burada gazı yapmışlar. Evet, biraz flaşın şeyinden karıncalı gözükebilir.
Arkadaşlar bakın şimdi. Şuradan bir tarafa gidiyor. Buradan aşağı doğru kazmışlar. Dün biz oduna poşeti bağlayıp yaktık aşağı otla beraber. Kuru otla. Aşağı 2-3 metre gidiyor. Ondan sonra tünel gibi sol tarafa doğru kazmışlar. Buradan karşıya gidiyor. Yani çok ilginç bir yer arkadaşlar. Yani tarihi esermiş burası. Hatta geçen de ben burada oturuyordum. Size ne diyeyim? Jandarmalar geldi. İşte kaymakam vardı içinde. İlçe tarım müdürü vardı. Müdürü müydü, kaymakamı mıydı? Orasını hatırlamıyorum. Arkadaşlar şimdi şuraya girmek isterdim ama bura biraz dar. Burayı da göstermek isterdim size. Arkadaşlar şimdi şuradan yavaşça inelim. Yani hep kazmışlar, toprağını buraya dökmüşler. Bakın arkadaşlar, taşın içinde oyuklar var. Hani bu oyuklar eski. Yani eskiden adamlar artık ne koyuyordu, ne şey yapıyordu. Yani eskiden arkadaşlar burada oturmuşlar. Öyle diyorlar. Eskiden burada yaşanmış. Burada var bir oyuk. Yani eşya koymak için yapmışlardır büyük bir ihtimal. Şurada bir tane kuş yuvası var. Buralar arkadaşlar dinamitle patlatmışlar. Yani tarihi eser bir mağara. Mağara düz mağara ama içindekiler tarihi eser. Hele hele bu resim ve altındaki yazılar. Hani taşa bunu nasıl çizdiler? Hadi adamı bir şekilde çizebilirler ama cidden arkadaşlar atı nasıl çizdi? Ben yani eski adamlar atı nasıl çizdi buraya? Arkadaşlar size gerçek diyorum, kuyruğundan tut yelesine kadar çizmişler. Evet, koyun da karşımda. Şimdi kendi yayılacak o koyun.
Cidden çok değişik bir yer arkadaşlar. Yani şu taraf, sol taraf kazılmasaydı, önümüz boşluk olmasaydı size karşı tarafı da girebildiğim yere kadar gösterecektim. Ama orası kazıldığı için karşı tarafa geçit yok. Size ne diyeyim? 1, 2, 3. Belki kapanmış yerler de vardır. Şu an 3 tane giriş var mağaranın içine. Büyük giriş burası ama 3 tane daha var İçerilere giden. Bir tanesi burada, iki tanesi solda. Belki daha da fazladır, kapanmıştır. Evet arkadaşlar. Koyun döndü dolaştı karşıma geldi. Nereden baksanız 1,5-2 saattir aynı yerde oturuyor. Şimdi birazdan koyunun yanına gideceğim. Doğum yapacak olan koyunlar içinde duruyor mu diye. Durmuyorsa da koyunu en son gördüğüm yere gideceğim. Yani yeni geldi buraya. Bu arada gözükmüyorsa biraz önce yayıldığı yerde olur. Büyük bir ihtimal. Kesin orada olur, yani başka bir yere gitmez diye düşünüyorum. Şimdi koyunun yanına ineceğim. Dedi ki daha oturayım, koyun şu tarafa geçtiğinde yanına gideceğim. Ama şu an süper. Hava da serin. Püfül püfül esiyor bura. Evet arkadaşlar, şimdi koyunun yanına geldim. Doğum yapacak olan koyunlara baktım. Daha yani içindeymiş. Daha doğum yapmamışlar. Ama ben bakmamızın sebebi arkadaşlar, şimdi şurada koyun bayağı bir duraksadı, yani olduğu yerde yayıldı. Aynı bu şekil yaylıyordu. O sırada sancısı tutar, suyu gelir, doğumunu yapar diye, orada kalır diye şey yapıyoruz. Kalmamış yani doğumunu gerçekleştirmemiş. Şimdi koyun fıstık gibi yaylıyor.